Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da yanımda Yusuf var ve Yusuf'la birlikte kill vs atacağız. Arkadaşlar en çok kill alan kazanacak bir. İkincisi de arkadaşlar bu videoya eğer 20 like gelirse bu kill yarışlarının cezalısı gelecek. Hatta tek Yusuf'la değil başkalarıyla da yaparım. Yani hiç sıkıntı yok. Girdiğimiz mod savaş modu bu arada. Ben de herkesin sesi kapalı, tamam. Şuradan bir yazayım, videodayım. Tamam. Evet, şu anda Yusuf bir numara herhalde. Ben hemen altıma atlayacağım. Kar 98 değil, tamam. Kar 98 olmaması iyi oldu. Hayır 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 hayır. Alan dışı olmaz. Alan dışından çık. Oh. Hop, şu uçta kalır mıyım lan? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hadi. Hiç canım yok lan. Abicim be. Oralara yaklaşılır mı hiç? Yusuf'un da inşallah daha hiç kili yoktur. Şuradan bir yerden Yusuf'un kiline bakabiliyor muyduk? Neyse ben şuradan sakin sakin killerimi almaya oynayacağım. Ben kile oynayacağım. Yusuf'un killerini çalın beyler. Atla. Tamamdır. Evet. 2 numara ölüyor. Lan hiç mi adam olmaz? Aa, Yusuf bir ölmedi lan. Ama ben abi burada taramalı seviyorum. Oyunun sesi full kısık oynayacağım bu arada. Tamam, Yusuf öldü. Daha bir kişi bile göremeden öldüm daha yeni. Yukarıda birisi var. Gel gel. Tamam, öldürdüm. Ha, bu Yusuf'u öldüren.
Ya ver. Aa, bunun skarlesi varmış be. Tamam. Tamam, skarlesi iyi oldu. Kapanmıyor çanta, tamamdır. Sağlık çantasını da alayım ondaki. Mermisini doldur. M16'nın mermisine artık ihtiyacım yok. Şunlardan birine basıp yolumuza devam edelim. Aşağıya atladık. İçeriye doğru gireceğim. Eğer ölmezsek iyi. Lan buranın girişi nerede? Tamam. Yine aynı adamı öldürdüm lan. Bir kişi daha var herhalde. Yokmuş. İkileş. Aldın sen herhalde o. Çık lan, bura benim. Ya mal ya. Şimdiki AK'yi alayım bari. M16'nın yerine. Tamam, kalk. Mermini doldur. Tamam, mermi doldu. Sende 556 var mı lan bunda? Yok, bombası varmış. Sağlık çantasını aldın değil mi? Tamam. Düşündüm. Nerede, buradan biri ateş etti. Şu anda Yusuf'un kilinden hiçbir haberim yok. Benim 2 kilim var. Soruyu sorarım birazdan. Aa, bir numara ölüyor. Kaç leş var? Orada birisi var. Bomba atacağım. Abi ya. Bak bu adamı sabahtan beri öldürüyordum ha. No, adam başladı baba. Ben de öldür de şu Yusuf'un bir killine bakalım. Öldürsene abi ya.
Ama Yusuf'un killine baktırmadı. Dur bakayım şöyle biraz Yusuf'un yanına doğru gidelim. Birincilik falan hiç umurumda değil bu arada. Sadece killini oynuyorum. Geldim geldim. Evet şöyle de bir dört leş. Scarlet'i al bana yeter. Birisi atladı, dur bakayım. Vurdum kafasından. Canım öyle böyle az değil. Rushlarsa sıçtık. Dur. Biri. Tam o arkadaki öldürdü onu. Onun arkasından dolaşabilir miyim? Ya oğlum gel Yusuf. Heh, tamam Yusuf gel kaldır beni bebeğim. Adamsın gel. Kral adam ya. Oo, adam. Bunun da bir leşi var AFK. Abi şu Yusuf'un bir leşine bakamadık ya. Leş kaç? Ya maç bitti ya. Dur bakarım şimdi. Bakalım. Videomuz da zaten bitme durumuna gelmiş. İkinci olmuş. Sıkıntı yok. Ve Yusuf iki leşle kaybediyor arkadaşlar. Neyse bu videomuzda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle VS'lerin ve VS'leri cezalı yapmanın devamını istiyorsanız kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Eğer VS'leri dediğim gibi daha yeni VS'leri arkadaşlar cezalı yapmamı istiyorsanız bu videoya tam tamına 20 like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizinle de oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.